Kargası bu abi?
Köyün ve köyün, köyün ortak malı bu.
He. Aa, herkesin üstüne mi konuyor?
Aynen böyle her yere geziyor.
Allah Allah.
Bunun adı Charlie.
Charlie bunun adı.
Bunun adı Charlie abi.
E tamam, bu nereye gitti şimdi? He?
Nerede? Gitti mi?
Ne zaman yeni mi yakalandı bu? Geçen sene.
Bayağıdan beri burada be.
Mesela kaç aydan beri?
Bayağı oluyor. Yazdan beri burada be.
Yani burada kim gelirse onun üstüne mi yap yapmış?
O o var ya, yavruydu burada, bu bakkal onu yetiştirdi işte.
Aynen aynen. Güzel.
Allah Allah.
Evet. Eve gidiyor, onu evde bakıyor.
Ne güzel.
Tamam, bunlar yeter bana.
Yani herkesin üstüne konuyor yani öyle.
Abi çorba almadın mı? Ne bileyim ben abi.
Alışık.
Neyi? Kabloları koydum.
Al vereyim.
E ben, ben, burada bak.
Al Hüseyin abi.
Ver bir tane daha.
Ver Hüseyin abi.
Al bakayım. Al kendi sen.
Temizlesene şurayı ya. Ay kıyamam sana ya.
Çok güzel ekmek ya. Vallahi sadece ekmek değil.
Yavruymuş bu, burada bunu yakalamışlar. Aa, kalefeler değil mi? Çok güzel. Dur bakayım gelecek mi bana?
Ekmekler
Gel, gel canım bakayım sen. Gel. Gel. Ne oldu? He, gel. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. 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 <laughs> İçeri girmek istiyor bak. Herkesin ortak kargasıymış bu arkadaşlar. Bir seneden beri burada. Gel sen bakayım hadi. Neredesin sen?
Gel Charlie gel.
Bizi yabancı zannediyor. Tabii bize gelmiyor.
Charlie.
He? Ne bunun adı?
Hadi Charlie.
Charlie. Charlie. Charlie. <laughs> Ay Allah. Bunu burada yazın yakalamışlar, yavru herhalde. Büyütmüşler bakkalcı.
Bu Charlie bu.
He?
Hadi gel, hadi.
Gel bakalım Charlie.
Charlie gel. Hadi bak. Gel. Gel.
Hayda.
Ne haber lan? He? Pezevenk.
<laughs>
He?
Çok kıymetli.
Evet.
Charlie bu he?
Charlie. Charlie. Gel amca.
<laughs> Ellettirmiyor kendini bize. <laughs> Kıyamam ona ya.
Yabancı ya. Gel bakayım. Gel oğlum.
Aa, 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 üstüne sağlık.
Bak.
İyice arkadaş olmuşsunuz siz bununla.
Tamam.
Bana bak, ben şok oldum mu kaçıyor. Ay kıyamam. E, gece nerede kalıyor bu?
Kalıyor buralarda kalıyor.
Aa.
Bazen eve götürüyor.
He? Eve kim götürüyor? Bakkalcı mı?
Yetiştiren bakkal.
Aa. Hay Allah'ım yarabbim yarası.
Dikkat et neyi?
<laughs> Eyvah dikkat edin dur.
Ya düşersin ha. Şey yaparken insan aniden düşer.
Evet arkadaşlar. Kuleli'de karga böyle. Evet. Allah'a emanet olun. yirmi dört Kasım iki bin yirmi dört. Bakkalcı evine bile götürüyoruz akşamlar onu. Allah'a emanet olun.
Arkadaş olmuştu televizyonda.
De bu da aynı öyle. E, omuzunda geziyor sen. Abicim bak.
Ayağında halkalar var.
Halka takmışlar ona küçükken.
Öyle mi?
Tabii canım, ayağında normal güvercin halkası gibi halka var.
Ha.
Tabii canım.
E, evcilleşmiş demek.
Baksana halkaları var. Evcilleşmiş.
Yani yavruyken daha şey
Ama bırakıyormuşlar, bunlar da geziyormuş. Bazı kere de alıp eve götürüyormuş ona.
Ay kıyamam sana ya.
Al götür sen de.
E gelmiyor ki bana ne? O bizi yabancı görüyor. O tanıdıkları tanıyor artık.
E sen şu şeyi temizle, hayvan bizi kovalamasın.
Kokusundan alıyor herhalde.
İki çay içti biz.
Ay kıyamam. Gel. Gel canım. Gel. Gel. Heh, gel gel. Gel bakayım sen bana. Ay. <laughs> İlk defa kargaya bu kadar yakın oldum. <laughs> Görüyor musunuz arkadaşlar? Ay. <laughs> Kıyamam sana. Ay. Ah.
Nereden aldı o? Nereden aldı?
Gel.
Götürüyor biri ya. Nereden aldı? Bak.
Gel canım gel. Gel.
O sütü kimden aldı?
Ay kıyamam sana. <laughs> Bana da kondu ha.
Nerede o?
Bak gördün mü? Hadi ben bunu aldım.
Ha nerede?
Daşkıran. Daşkıran. <laughs> Daşkıran. <laughs> Baksana gel bak gel gel. Çeksene şunu. <laughs>
Şu an çekiyor. Ben onun için
Heh, tamam yaşa. He, Allah razı olsun. Gel bakayım gel. Neredesin? <laughs> Kıyamam.
şey yaptın kaçar.
Allah razı olsun.
Orada. Kapat şeyi.
Ne yapıyorsun? Gel bakayım. Gel. Gel. Gel bakayım. Gel. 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 Gel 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 gel. Gel bakayım. Gel Charlie. Charlie. Gel Charlie. Gel. Gel Charlie.
O ses etme, canı isterse kendi gelir.
<laughs> Gel Charlie. Charlie. Gelsene. Gel. <laughs> Allah'ım yarabbim. Gel Charlie. Gel. <laughs> Gel. Haydi kondu koluma. Bakın.
Dokunuyor mu?
İçeri giriyor mu? İçeri girer mi? Kahvenin içine giriyor mu?
Kendine girer.
Aç bakayım. Aç.
Ulan buldum oyuncağı.
Charlie. Daşkıran. <laughs> Tut bak.
Tamam hadi.
Charlie, Charlie tut bak. Yavaş. Şeye dokunacağım. Ay.
Yedirdin mi bir şey?
Yo. Abi ekmek verdim işte, ondan sonra alıştı. <laughs> Ay.
Al götür haydi tamam.
Kıyamam sana Charlie. <laughs> Ay.
Tamam gitti.
Neredesin Charlie? He?
Adı neymiş?
Charlie. Ay kıyamam sana ya. Baksana çok enteresan bir hayvan. Aa, aa. Nasıl içeri içeri, hadi gel içeri.
Hadi namaza.
Heh, ne oldu? Şimdi dışarı çıkamıyorsun. <laughs> Değil mi? <laughs> Kıyamam sana. Ay. Baksana ya. Bak geldi. Heh.
Hadi. Hadi git abdest al.
Gideceğim be, dur bir dakika. Allahu Ekber. Hadi bakalım Charlie. Sıcak da iyi geldi sana. <laughs> Bu Charlie bu sıcağı sevdi.
Çıkmaz.
He?
Çıkmaz.
Hoşuna gitti tabii. Ay kıyamam. Kanadını mı çek, çekmişler onu sanki?
Tüylerini çektiler fazla uçmasın ama başladı biraz büyüdü ya başladı uçmaya.
Ne?
Arada uçuyor.
He. Ay kıyamam ona ya maşallah.
İhsan abi. Efendim İhsan. Bilmiyorum ki. Abi. Abi ne kadar vereyim? O köyden aldım Mustafa abi şeyden. Tekirdağ'da bir köye uğramıştık böreğiyle. Nerede sordun? Var mı sende böreğiyle salça? Ayarla buraya getir. Tamam mı? Ben sana şey karışık mı? Yok, bir makinede. Makinede mi? Tamam alırım. Tamam. Ben e, bu hafta belki gelirim.
Ne salçası var sende?
Bir hafta.
Domates. He. Bir tek domates.
Aha. Şerefe ben bu hafta içi bir geliriz buralara. Sen buraya tut onu ya da yakınsa evden alır gelirsin.